Herkese merhabalar. Nur'un Gemisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere evimizde kullanabileceğimiz tığ işi bardak altlığı yapımını göstereceğim. Tuva Yayıncılığa ait Tığ İşi Ev Dekorasyonu kitabından aldım. İhtiyacımız olan malzemeler renkli yumaklarımız, ilmek işaretleyicilerimiz, tığımız ve ip kesme makasımız olacak. Hazırsanız başlıyorum. Öncelikle kendimize A ve B diye iki tane renk seçiyorum. Yani bu örneğimde iki renk kullanacağım. Öncelikle üç tane zincir çekeceğim. Ardından ilk zincirle kapama zinciri yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Ve bu boşluğa ilk sık iğnemi yapıyorum. Birinci sık iğne, sonra ikinciyi. Şimdi iki tane yarım birit, iki tane de tam birit yapıyorum. İki tane sık iğne, iki tane yarım biritim, iki tane de tam biritim var. Şu an bunu ilmek işaretleyicisiyle işaretleyip bırakıyorum bu rengimi. Şimdi diğer rengimle bu rengimi sık iğne ile birleştireceğim. Bir tane başlangıç zinciri çekiyorum. Buradaki boşluğa gelip sık iğne ile birleştirdim. Gördüğünüz gibi birinci sık iğnem olmuş oldu. Sonra ikinci sık iğnem. Şimdi iki tane yarım birit, iki tane de tam birit. Aslında şu an ilk sırayı yaptık. Daha önce yapmış olduğum rengin üzerindeki her bir e, sık iğne, yarım birit ve birimin biritin üzerine ikişer tane tam birit yapıyorum. İpimi aldım.
bir, iki. İkinci sık iğnemi yapıyorum. bir, iki. Şimdi yarım biritlere geçiyorum. bir, iki. Yine tam biritimi yapmış oldum. İkinci yarım biritimini de tamamlıyorum. Şimdi alt sıradaki tam biritlere geçiyorum. Yine ikişer tane birit yapıyorum. Gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki tane tam birit yapmış oldum aşağıdaki sık iğne, yarım birit ve biritlerin üzerine. Şimdi tekrar ilk rengime geri dönüyorum. Aynı şekilde buraya yaptığım ikişer tane biriti bu ilk sıradaki bu rengin ikişer tane şey sık iğnesine, yarım biritine ve biritine de yapıyor olacağım. Şimdi alıyorum diğer rengimi. Buradaki ilk sık iğnemin üzerine gelip ilk iki tane biritimi yapıyorum. Şimdi ikinci sık iğnemin üzerine yapacağım. Şimdi yarım biritlerimdeyim. İkinci yarım biritimin üzerine de yapıyorum. Şimdi alttaki tam biritlerimi tamamlıyorum. Yine ikişer tane birit yapıyorum. Şu an tamamladım. Gördüğünüz gibi burada da yine on iki tane birit olacak. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bu şekilde ikinci sıramızda tamamlamış oluyoruz. Şimdi üçüncü sıradayız. Üçüncü sırada yapacağımız şey alttaki her bir biritin ilkine bir tane birit yapacağız. Sonrakine iki tane birit yapacağız. Bir birit, iki birit, bir birit, iki birit. Toplamda on sekiz tane birit yapmış olacağız.
Yine bir sonrakine bir birit, en sonuncusuna iki tane birit yapacağız. Bir ve iki. Şimdi şuradan itibaren saydığımızı varsayarsak, şuradan başlamıştık. Buraya bir tane ilmek sabitleyicisi koyalım. Yerimizi belli etsin. Gördüğünüz gibi on sekiz tane birit yapmış olduk. Sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. on sekiz tane yapmış olduk. Şimdi burayı kapatalım. Aynı işlemi alttaki diğer rengimiz için yapacağım. Onu da nereye kadar yapacağız? Yine şuradaki ilmeğin olduğu yere kadar yapacağız. Başlayalım. Yine bir sonrakine bir birit, bir sonrakine iki tane birit. Bir birit, diğerine iki birit. Şöyle düşünün. Sıralama üç, hani üçüncü sırada olduğumuz için üçerle gidiyor gibi. Bir birit, iki, en sonuncusu iki tane birit. Bir birit, iki birit ne oluyor? Üç birit oluyor. Bir birit, iki tane birit. Bu şu yüzden önemli. Bir sonraki sıraya geçtiğimizde de, yani dördüncü sıraya geçtiğimizde de dörde tamamlayacak şekilde bunları hazırlayacağız. Şimdi sayalım kaç tane olduğunu. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Böylelikle üçüncü sıramız da tamamlanmış oldu. Şimdi dördüncü sıradayız. Dördüncü sırada da buraya bir birit, buraya bir birit, sonuncuya iki tane birit. Toplamda dörtlü sıra gibi olmuş olacak. İlmek sabitleyicimi çıkartıyorum.
Hadi yerimi belli etmek için kalabilir. Neyse, çıkarttım. Şimdi bir sonrakine bir battım. Bir birit yaptım. Bir sonrakine de bir birit yaptım. Sonuncu olana dörde tamamlamak için iki tane yapıyorum. Gördüğünüz gibi baştan beri dört tane olmuş oluyor. Şurayı sabitleyelim. Şurayı tutalım yerini. Dediğim gibi şöyle düşünün. Dördüncü sıradayız. Bu senkronumuz dörtlü olacak. Bir tane battım, bir tane daha battım. Sonuncuya ikişer tane battım. Üçüncü sırada ne yapmıştık? Bir tane batıp bir sonrakine iki tane batıyorduk. Üçe tamamlıyorduk. Şimdi bir, bir, iki yapıp dördü tamamlamış oluyoruz. Şimdi burayı yine sabitleyelim. Çıkmasın diye. Yine aynı şekilde bu rengimizi şuraya kadar bir, bir, iki olacak şekilde yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi dördüncü sırayı da her iki renk için de bitirdik. Şimdi beşinci sıradayız. Beşinci sırada da yine senkronumuzu beş gibi düşünün. Şunu çıkartalım. Bir battım, iki battım, üçüncüye batıyorum. Şimdi beş tane olacaktı ya, ne yapıyoruz? Sonuncuya da iki tane batıp bunu beşe tamamlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan başladık. Buraya bir ilmek sabitleyicimizi koyalım. Tek, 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 iki tane çift ne oluyor? beş oluyor. beşinci sıradayken beş, senkron beş oluyor. Şu an mavi için beşinci sırayı tamamladık. Maviyi kapatalım. Bu rengimiz için devam edelim. Yine aynı şekilde senkronumuzu beş gibi düşünün. bir, iki, üç, sonuncuya ikişer tane. beşinci sıra artık ikisi için de bitiyor. Şimdi Buradan çıkartalım. altıncı sıraya geçiş yapacağım. altıda da yine dört tane tekli birit yapacağım. bir, iki, üç, dört. Sonuncu iki tane yapıp altıya tamamlamış olacağım. Gösteriyorum. Şimdi burayı tamamladım. altıncı sırayı tamamladım. Mavi için altıncı sırayı şöyle devam etmiyoruz. Artık son sırada olduğumuz için. Şimdi bunu kapatalım. Mavi renk için bitirmeyi nasıl yapacağız onu göstereceğim. Aslında altıncı sırası bu şekilde yok mavinin. Sonraki iki birit için yarım birit yapacağım. Her birine. bir, iki. Sonraki iki birit için sık iğne ve en son kapama zinciri. Şimdi turuncu için ne yapacağız? Bir sonraki yarım biritin içine bir tane birit yapacağız. Sonrakinin içine yarım birit ve bir sonrakinin içine de yarım birit. Bunlara sık iğne, en sonunda kapama yapacağız. O yüzden şu an maviyi kesebiliriz artık. Maviyi kestim. Şimdi ne yaptık? Buradaki baştaki yarım biritin üstüne birit yaptık. Sonra iki tane yarım birit yaptık. Şimdi sık iğne yapıyoruz şu kalanlara. Şurada da var. Ve en sonuncusuna da kapama zinciri. Sık iğne. Buraya da kapama zinciri yaptım. Ve Kesiyorum. Şimdi bu iplikleri de içeriden saklayabilirim. Gördüğünüz gibi bardak altlığımız hazır. İsterseniz sıraları yine aynı mantıkla arttırabilirsiniz. Yapımı hızlı bitiyor. Elinizin sıklığına göre bu biraz daha genişleyip ben biraz sık ördüğüm için diğerine nazaran daha küçük görünüyor ama aslında sıraları aynı. Ee, sonuçta elinizi bol tutarsanız ya da tığınız bir tık daha büyük olursa örneğiniz de ona göre büyük olacak. Yapımı oldukça basit. Başlangıç biraz karışık gibi görünüyor. Hani onlara da dikkat ederseniz sıralarını kaçırmadan daha sonrası zaten sistematik oluyor. Yani üçüncü sırada bir tane birit, sonra iki birit. Dördüncü sırada iki tane birit, sonra iki birit. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.